Lay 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 lay. Bir Bursa lodosu eser başımda. Hangi yöne baksam rengin karşımda. Altı parmak heykel reset başında. Seni aramaktan ben ne haldeyim. Beşikten mezara Bursaspor'um. Ölümüne sevdik Bursaspor'um. Aşığız biz sana Bursaspor'um.
Hep birlikte.
Haydi bastır şanlı Bursaspor'um. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. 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 Lay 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 lay. Bir Bursa lodosu eser başımda. Hangi yöne baksam rengin karşımda. Altı parmak heykel reset başında. Seni aramaktan ben ne haldeyim. Beşikten mezara Bursaspor'um. Ölümüne sevdik Bursaspor'um. Aşığız biz sana Bursaspor'um. Haydi bastır şanlı Bursaspor'um.
Hoppa!
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay.